Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Good vs. Evil güncellemesini inceliyor olacağız. Arkadaşlar, bu güncellemede ne yapmanız lazım? Ne yaparsanız daha çok para kazanabilirsiniz ya da burada gördüğünüz etkinliklerden nasıl en iyi şekilde verim alabilirsiniz? Bunları inceliyor olacağız. Arkadaşlar, ilk önce güncellemeye başladığınız an burada karşınıza bir yumurta göreceksiniz ve bu ücretsiz olacak. Bunu bir kere açacaksınız ve size kötü olan petten ya da iyi olan petten ikisinden biri çıkacak ve buna göre kaderiniz belirlenecek arkadaşlar. Bana kötü olan petten çıktı ve ben artık kötü taraftayım. Gördüğünüz gibi bana bir tane şeytan kanadı verildi. Eğer iyi tarafa geçseydiniz size de bir tane melek kanadı verilecekti. Buradan arkadaşlar ilk yumurtamızı açtıktan sonra buradan ileriden devam ediyoruz ve buradaki kapıdaki görevleri yaparak ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Amacımız bu. Buradaki görevleri yaparak ilerleyin. Son bölgeye kadar gelin. Ve son bölgeye geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi etrafınızda bir sürü pano var ve her panoda bir şeyler yazıyor. Şimdi buralarda neler olduğuna dikkatlice bakalım. İlk önce en önemli pano olan ana panoya, karşıdaki ekrana bir bakalım arkadaşlar. Burada diyor ki Good vs Evil, yani iyi ve kötünün mücadelesi. Şu an kötü taraf kazanıyormuş arkadaşlar. Buradan da bu şekilde hani hangi taraf daha öndeyse o tarafa doğru kayacak şekilde bir bar var. Buradan görebiliyorsunuz. Ama bardan çok net anlaşılmasa da alttaki sayılardan anlayabilirsiniz. İyi taraf 125 milyar puan kazanmış. Kötü tarafsa 135 milyar puan kazanmış şimdilik. Güncellemenin ilk dakikalarında iyi taraf öndeydi. Şu an kötü taraf önde. Yani bu arkadaşlar sürekli değişebilir. Bir iyi taraf öne geçebilir, bir kötü taraf öne geçebilir. Dengeli şekilde gidebilir ya da sürekli kötü taraf da galip gelip yarışmanın sonuna kadar böyle de gidebilir. Bu tamamen şans işi arkadaşlar. Kötü taraflar şu an iyi abanıyor. İyi taraflarsa şu an salmış gibi duruyor aslında biraz. Şimdi arkadaşlar bu panoda asıl önemli olan kısım şurası. Burada size diyor ki saatlik olarak ödül verilir diyor. Ve 55 dakika sonra bir sonraki tur verilecek. Verilen ödül bu arkadaşlar. Good vs Evil Gift. Bunun içerisinden şurada aşağıda gördüğünüz huge'lar çıkıyor. Onun dışında çok da güzel bir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Ve bu paket oyundaki herkese verildiği için exist'i inanılmaz derecede yüksek. Bu yüzden şu an 367K olabilir rep'i. Ama inanın bana ilerleyen günlerde, özellikle bu etkinlik 2 hafta sürecekse, 2 haftanın sonunda bu gift'in 100K, hatta belki de daha ucuz olduğunu bile görebilirsiniz. O yüzden şu an için elinize bunlardan geçerse mutlaka satın. Hatta gidip hani ben alıp açmak istiyorum, oha içinden huge çıkıyor çok ucuz düşüncelerine kapılıp gidip alıp bunlardan açmayın arkadaşlar. Çünkü bunlar çok ucuzlayacak. Bunlardan kimlere ne kadar veriliyor konusuna gelirsek arkadaşlar, şuradaki süre her bittiğinde eğer siz kazanan taraftaysanız 3 tane alıyorsunuz. Kaybeden taraftaysanız 1 tane alıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an mesela kötü taraf kazanıyor. Evil is winning. Eğer bu sürenin bitiminde hala evil is winning ise kötüler 3 paket alacak, iyiler 1 paket alacak. Ama eğer good is winning yazarsa bu süre bittiğinde iyiler 3 tane alır, kötüler 1 tane alır. Şimdi arkadaşlar bu puan nasıl ilerliyor konusuna gelirsek. Bu puan arkadaşlar, kötü taraf buradan yumurta açar, iyi taraf buradan yumurta açar. Açtığınız yumurtadan çıkardığınız petlere göre puan kazanıyorsunuz. Mesela Evil Deer çıkartırsanız 1 puan. Demon Serpents çıkartırsanız 200 puan. Dark Lord çıkartırsanız 100.000 puan. Ve Huge Evil Imp çıkartırsanız 1,5 milyon puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve kazandığınız puanlar sizin takım puanınıza eklenerek takımınızın bu savaşta öne geçmesini sağlıyor. Yani arkadaşlar bu aslında bir takım oyunu. Ve takım oyunu olduğu için pay to win değil arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz abi nasıl pay to win değil? O kadar Game Pass'ler var yumurta şansını arttıran. İnsanlar gidecek sürekli Dark Lord çıkartacak. Huge Hunter'la Huge Evil Imp çıkartacak ve puanları çok artacak. Takımlarını kazandırtacaklar. Arkadaşlar bu şekilde düşünmeyin. Çünkü tarafınızı kendiniz seçemiyorsunuz. İyi veya kötü tarafta olmayı siz seçemiyorsunuz. Ve eğer kötü tarafta Game Pass'i olan insanlar varsa iyi tarafta da var arkadaşlar. Bu tamamen şans eseri şekilde tamamen random olarak dağıtıldığı için her iki tarafta da hem pay to win oyuncuları hem de free to play oyuncuları var. Bu yüzden tamamen eşit olduğunu düşünüyorum.
Yani sizin herhangi bir Game Pass'iniz yoksa bile sadece bu bölgede AFK kalarak şuradaki ödüllerden toplayabilirsiniz. Yumurta açmanıza gerek bile yok. Ama tabii ki ben kendi tarafıma katkıda bulunmak istiyorum. Geri düşmeyelim. 200K da olsa puan puandır, destek olmak istiyorum diyorsanız yumurta da açabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ortadaki ekrandan, ortadaki kısımdan şu ana kadar kendiniz kazandığınız puanları görebiliyorsunuz. Ben şu ana kadar 212.000 puan kazanmışım. Bu aslında çok kötü bir puan arkadaşlar ama ben çok uzun bir süre yumurta açmadım. En fazla yarım saatlik bir süre yumurta açtım ve 200.000 puan kazanmışım kendi takımım için. Şimdi arkadaşlar gelelim daha da önemli olan bir konuya. Bu bölgede AFK kalmamız lazım. Çünkü AFK durduğumuz sürece bunlardan kaybeden tarafta bile olsak her saat en az bir tane, kazanan tarafta olursak 3 tane alacağız. Bu cepte arkadaşlar. Ama bunun dışında bir konu daha var. O da arkadaşlar global eventler. Bakın global eventlerde şu an ben mesela 19. görevdeymişim. Toplam 25 görev var. Arkadaşlar bu 25 görevin içerisinde böyle ucuz potlar geldiği gibi şu şekilde güzel gift bag'ler de gelebiliyor. Ve ara sıra nadiren Good vs Evil giftlerden de gelebiliyor. Ve arkadaşlar bu görevlerin ilerlemesi için iyi veya kötü itemlerinden toplamanız lazım. Nedir bu iyi ve kötü itemleri? Arkadaşlar good item denilen şey melek tüyü. Yani iyi taraf burada kasılırken tüy düşürüyor. Kötü tarafta boynuz düşürüyor arkadaşlar. Yani ben kötü olduğum için ben boynuzlardan bu görevi ilerletebiliyorum. Ve arkadaşlar burada kasılmak, yani bu itemlerden düşürmek çok kolay. Ve burayı da herkes eşit olsun diye sadece 15 tane pet takabileceğiniz hale getirmişler. Yani arkadaşlar isterseniz rankınız 5 olsun, isterseniz 30 olsun. İsterseniz artı 15 pet takmanız şurada sahip olun ya da olmayın. Hiç fark etmiyor. Burada 15 tane pet takabiliyorsunuz. Ve bu pay to win faktörünü bayağı azaltan bir durum. Yani burada 99 tane huge'ü olanla 15 tane huge'ü olan aslında aynı seviyede yarışıyor arkadaşlar ve bu sizin için çok iyi bir durum. Sadece 15 tane petle ben bir sürü evil item çıkartabiliyorsam siz de 15 tane petle bir sürü evil item ya da good item çıkartabilirsiniz ve global event'te ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ödüllerin yanı sıra burası hızlı ilerlediği için en sonda gördüğünüz Global Event Gift de Fazla sayılarda çıkacaktır. Ve hatta zaten gördüğünüz gibi bunun değeri yaklaşık 2.3 milyonlardaydı. 1.7 milyona kadar düşmüş. Bu düşüşün sebebi arkadaşlar çok kolay çıkıyor olması. Yani bana güvenin. 15 tane petinizi alın. Buraya gelin ve 7/24 AFK bırakın arkadaşlar. Yumurta açmanıza gerek bile yok gerçekten. Sadece AFK bırakarak hem buradaki Global Event'teki ödülleri toplarsınız, hem buradan saatlik verilen ödülleri toplarsınız. Bu 2 haftayı iyi değerlendirmeye çalışın. Çünkü gerçekten çok güzel karlar yapabilirsiniz. Bir diğer konuya gelecek olursak arkadaşlar. Bu biraz daha pay to win oyuncularını ilgilendiriyor. Eğer Huge Hunter Game Pass'iniz varsa, yoksa da yapabilirsiniz bu arada ama varsa kesinlikle ve kesinlikle önümüzdeki 2 hafta boyunca bu yumurtada mutlaka ve mutlaka AFK bırakın arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü size buradan bir istatistik göstereceğim. Bakın burada bir tablo var. Bu tablo diyor ki kötü takımın huge çıkarma puanlarının sıralaması. Yani arkadaşlar şu an güncelleme geleli tam 24 saat oldu. Bu videoyu ben pazar günü akşam saat 7'de çekiyorum. Yani 19.00'da başladım çekmeye. Güncelleme geldiğinden beri 24 saat geçmiş durumda şu an. Ve bakın arkadaşlar sıralamada 3 tane huge çıkartan insanlar var. Yani bunlar 3 tane huge çıkarmak için ekstra bir şey yapmıyor arkadaşlar. Onlar da sadece şurada gördüğünüz Huge Hunter var. En fazla şurada kitaplarda Huge Hunter kitabı kullanıyorlardır. Ki onun etkisini zaten biliyoruz arkadaşlar. Neredeyse etkisi yok denecek kadar az. İkinci olarak da potlarda mor bir pot vardı biliyorsunuz. Huge çıkarma şansını arttıran. Bir de bunu kullanıyorlardır. Ama bakın gördüğünüz gibi 24 saatte 3 tane huge çıkaran kişiler var. Aşağı doğru inelim. Bakın ilk 100 kişinin 90'ı 24 saatte en az 2 tane çıkarmış. Yani 24 saatte bir tane bile çıkarsanız bu gayet iyi bir oran bence. Ama burada söylemeye çalıştığım şey şu arkadaşlar. Bu yumurtadan çıkan bu huge'un çıkma oranı çok fazla. Çünkü bir gün içerisinde 3 tane huge çıkarmak Gerçekten büyük bir oran. Eğer Huge Hunter Game Pass'iniz varsa ve önümüzdeki 2 hafta boyunca bu yumurtaya AFK atıp Huge çıkartırsanız, her gün bir tane bile çıkartırsanız 2 haftanın sonunda 14 tane Huge çıkartacaksınız. Artı olarak bu sıralamaya girme ihtimaliniz var ve sıralamadan da bu petlerden herhangi birini alabilirsiniz. Burası çok önemli değil ama dediğim gibi 2 hafta boyunca buraya AFK atarsanız en az 14 tane alabileceğinizi düşünüyorum. Hatta daha fazla bile alabilirsiniz ve aralarından Golden, Rainbow hatta Shiny bile çıkabilir arkadaşlar. O yüzden bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar yumurta açarken ki bir diğer önemli husus ise şudur. Şurada gördüğünüz Dark Lord Pet'inden çıkartabilirsiniz. Bunun Rainbow'undan, belki de şanslıysanız Rainbow Shiny'sinden çıkartırsanız bu arkadaşlar bir Huge'dan daha değerli olacaktır. Bunu satarak karınıza kar katabilirsiniz. Arkadaşlar bu bölgeye geri dönecek olursak buradan bildiğiniz gibi Good ve Evil itemleri düşüyordu. Bunlara bakacak olursak ben kötü olduğum için bana boynuz düşüyor arkadaşlar. Demon Horn düşüyor. Bu itemlerin 10 tanesini birleştirerek şurada gördüğünüz giftlerden yapabiliyorsunuz. İyi oyuncular bunları tüy versiyonları birleştirerek bunun good giftini üretebiliyor arkadaşlar. Tahminimce bu itemler 100K'ya kadar düşecektir. Çünkü önümüzde daha 2 hafta var. 2 hafta boyunca bu itemlerden üretmeye devam edeceğiz ve bunların değerleri sürekli olarak düşmeye devam edecek. Ama içerisinden de huge çıktığı için belli bir seviyenin de altına inmeyecektir arkadaşlar. Benim size tavsiyem bunlardan ürettikçe satın arkadaşlar. Paranızı biriktirin ve bu 2 haftalık etkinliğin son 3 gününde bunların en ucuz olduğu dönemlerde bunlardan satın alın. Çünkü bunlar arkadaşlar limited item ve 2 hafta sonra bu etkinlik bittiğinde bunların üretimleri duracaktır arkadaşlar. Çünkü burası bir harita değil, yeni bölge değil. Burası bir etkinlik arkadaşlar ve etkinlik olduğu için süresi bittiğinde buradaki eşyaların üretimleri de bitecek. Buradaki huge'ların existleri artık artmamaya başlayacak. Ve burada gördüğünüz itemler zamanla değer kazanmaya başlayacak arkadaşlar. Benim size tavsiyem bunlar yaklaşık 100K'ya falan düştüğünde bunlardan topluca satın alın. Ve bu güncelleme bittikten bir ay sonra bunlar değerlendiğinde geri satın arkadaşlar. Bunu yapıp paranızı katlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar son bölgedeyim ve şu an gördüğünüz gibi burada herhangi bir breakable gözükmüyor. Preston abimiz yine yapmış yapacağını, oyun bug'larla dolu.
Bu video için anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi sadece burada AFK kalarak şu ödülleri toplayabilirsiniz. Ayrıca boynuz ve tüy kasarak yine giftlerden üretebilirsiniz arkadaşlar. Ama benim size tavsiyem bu yumurtadan da mutlaka açın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yayınlara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.